Herkese selamlar dostlar. Bugün yepyeni bir bulut madenciliği sistemiyle beraberiz. Bugün uzun vade gidebilecek, uzun soluklu olabilecek, günlük kazancı ortalama derecede olan bir sistemle beraberiz. Sitenin ismi earninterest.com. Belki bu siteyi daha önceden duymuşsunuzdur. Bugün sizlere bu sistemi tanıtacağım. Sistemden detaylıca bahsedeceğim. Ayrıca sisteme 120 dolarlık, yani totalde 1710 tronluk bir yatırım gerçekleştireceğim. Binance üzerinden yapacağım için bunu maalesef size gösteremeyeceğim dostlar. Şu anda burada olmadığı için ve Binance üzerinden de direkt yatırım yapmak istediğim için direkt Binance'dan yapacağım. Videoyu durduracağım. Yatırım yaptıktan sonra tekrardan geleceğim. O şekilde yapacağız dostlar. Zaten göreceksiniz. Şimdi öncelikle sistemin arayüzü bu şekilde dostlar. Daha dashboard kısmına girmedik. Ana sayfası bu şekilde. Burada kendiyle alakalı bilgiler var. Dolar üzerinden toplam yatırım 17.000 dolar. Tron üzerinden 49.000 tron. Ve şu anda 11 gündür sistemin aktif olduğunu burada görebiliyoruz. Şimdi hemen dilerseniz buradan bakın Create an Account dediğinizde direkt sisteme kayıt olabiliyorsunuz. Kullanıcı adı, telefon, şifre. Sign in diyeceğim, hemen kendim buradan sign in diyerek giriş yapabiliyorsun. Remember dediğinde de direkt şifren ve telefon numaran karşına çıkıyor. Sisteme giriş yaptığımızda bu şekilde bir kısım bizleri karşılıyor. Burada Tether üzerindeki saatlik kazancımız, referans kazancımız, Tron üzerindeki bakiyemiz, saatlik kazancımız, referans kazancımız, Dogecoin üzerindeki bakiyemiz, saatlik kazancımız, referans kazancımız, burada hepsini görebiliyoruz. Burada da hangi coin üzerine yatırım yaptıysak onları buradan takibini gerçekleştirebiliyoruz dostlar. Şimdi hemen dilerseniz lafı fazla uzatmadan sisteme öncelikle bir yatırımımızı yapalım. Sonra da geri kalan her şeyden bahsedeceğim. Invest kısmına girdim. Burada sisteme USDT, Tron, Dogecoin ve Litecoin üzerinden yatırım yapabiliyoruz. Ama Litecoin'e daha gelmemiş. Zaten burada da soon yazıyor görmüş olduğunuz üzere. USDT'ye basacağım, pardon. USDT değil, Tron üzerinden yatıracağız. Tron'a bastık. Burada zaten hepsinin oranı mevcut. 100 Tron 600 Tron arasındaki yatırımlarda günlük 2.90 kazanıyorsunuz. 601 Tron'la 2000 Tron üzerindeki yatırımlarda günlük 3.30 kazanıyorsunuz. 2001 Tron üzerindeki yatırımlarda 3.90, 5000 Tron üzerinde 4.5, 9000 Tron üzerinde %5 kazanıyorsunuz dostlar. Şimdi dostlar hemen dilerseniz yatırımımızı yapalım. Buraya geldik. Ne kadar yatıracaksak onu yazacağız. Ben 2000 Tron yatıracağım. Hatta 2001 yapalım ki burada görmüş olduğunuz pakete yatırımımızı yapalım. Ben biliyorum başta 1710 Tron yatıracağımı söylemiştim ama şu anda bu paketi görünce benim de kafam dank etti. Hani 300 Tron daha yüksekten yatırıp hani en azından 0.60 oranında daha yüksek bir kazanç sağlatsın bana sistem günlük olarak. Çünkü burada görmüş olduğunuz üzere haftalık 27.30 ama 1710 yatırırsam günlük haftalıkta da oynuyor, günlükte de oynuyor. Mesela haftalıkta bakın %6 oranında bir oynama oluyor 2001 Tron'un arasında. O yüzden ben direkt 2001 Tron yatıracağım. Invest Details kısmına basıyorum. Burada bize direkt yatırmamız gereken adresi verdi. Bunu kopyalayacağım şimdi hemen. Evet dostlar, şu anda yatırımı başarıyla gerçekleştirdim. Burada görmüş olduğunuz üzere Bu yatırmış olduğum paketten saatlik olarak 3.252 Tron kazanacağım. Totalde de 50 günün sonunda totalde 1901 Tron'luk bir karım olacak. Burada biteceği tarihi de bize vermiş. Görmüş olduğunuz üzere 29 Eylül tarihinde bizim burada almış olduğumuz paket sona erecek. Şu anda approved olarak gözüküyor. Dashboard kısmına geri geldiğimizde de burada yapmış olduğumuz yatırımı görebiliyoruz ve burada da Tron üzerindeki saatlik kazancımızı buradan takip edebiliyoruz. Ve bakın görmüş olduğunuz üzere Tron'da da 2001 Tron'luk yatırımımız gözüküyor. Şimdi artık dilerseniz sistemi tekrardan sizlere detaylıca tanıtayım. Burada görmüş olduğunuz üzere zaten az önce bahsetmiştim. İstatistik oranlarımız var. İşte Litecoin, Dogecoin, Tron ve Tether üzerinden. Fakat şu anda Litecoin'den yatırımlar almıyor sistem. Yakında alacağını söylüyor. Burada da zaten Invest'e geldiğimizde LTC soon, yani yakında yazıyor. O da geldiğinde zaten onunla alakalı da video çekerim. Şu anda bu sistemle alakalı ödeme aldıkça, yeni güncellemeler geldikçe yeni yeni videolar da yapacağım. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Ayrıca buradan bakın görmüş olduğunuz üzere light tema, bu şekilde white tema da var. Koyu tema, işte açık tema bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Şu an kötü olduğunuz biliyorum. Aç kapa yaptım. Her neyse değiştirelim. Şimdi buradan invest kısmından yatırımlarımızı yapabiliyoruz dediğim gibi Dogecoin, USDT ve Tron üzerinden sisteme yatırımlar yapılabiliyor. Ben Tron üzerinden yaptım. Siz isterseniz başka bir coin üzerinden de yapabilirsiniz yatırım yapmayı düşünüyorsanız. Burada All Dollar Investments'a bastığımızda dolar üzerindeki yatırımlarımızı, Tron yatırımlarımızı buradan, Doge yatırımlarımızı da buradan görebiliyoruz. Ayrıca çektiğimiz tüm bakiyeleri yine aynı şekilde detaylıca buradan takibini yapabiliyoruz. Görmüş olduğunuz üzere işte burada dolardan, Tron'dan referans kazancı, işte referans Tron. Other kısmında da buradan iki faktörlü korumayı etkinleştirebiliyorsunuz. Bakın activate dersem ben buradan bana işte şu anda bir Define 2FA password dedi. Hemen buna da oluşturalım. Approve dedim ve şu anda iki faktörlü koruma şifresini oluşturdu. Bu şekilde gelip buradan tekrardan şifreyi yazarsam approve dediğimde devre dışı bırakmış oluyor. Ticket kısmına geldiğimizde ise buradan sisteme ticket açabiliyoruz. Herhangi bir probleminiz olursa buradan sisteme direkt ticket açabilirsiniz. Referrals kısmından da kendi referans kazançlarınızı buradan görebiliyorsunuz. Görmüş olduğunuz üzere birinci kişiden %8, ikinciden %5, üçüncüden %2. Totalde de %15'lik bir referans kazancınız oluyor. Announcement kısmında da sistemle alakalı bir duyuru olduğunda buradan hepsinin yatırımını takip edebiliyorsunuz. Profile kısmında da kendi güncellemelerinizi yapabilirsiniz. Burada da bakın Telegram grupları ve mobil aplikasyonları mevcut. Android üzerindeki ve Telegram grubunda buradan görebilirsiniz sisteme. Bakın 14.000 kişi varmış. Burada dediğim gibi sistemle alakalı bildirim olursa görebilirsiniz. Buradan da dili İngilizce veya Türkçe yapabiliyorsunuz. Bakın şu anda mesela ben Türkçe yaptım. Görmüş olduğunuz üzere direkt sistem Türkçe olmuş oldu. Sistem bu şekilde. Bakın sağ altta da canlı yatırımlar, işte canlı çekimler olduğunda buradan görebiliyorsunuz. Diyeceklerim bu kadar. Eğer sizler de böyle bir sisteme yatırım yapmak isterseniz veya bu sistemi incelemek isterseniz açıklama kısmında vereceğim veya yorumlarda sabitleyeceğim linkten Siz de sisteme üye olabilir ve detaylıca bakabilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Ayrıca videoyu sonlandırmadan önce her videomuz olduğu gibi yine açıklamamızı yapalım. Bu video dahil olmak üzere kanalımda göreceğiniz ve gördüğünüz hiçbir videom yatırım tavsiyesi değildir. Bu tür sistemlerde, uygulamalarda para kaybetmeniz halinde kesinlikle sorumlusu ben değilim. Çünkü sizlere her videomda bahsettiğim gibi dostlar, bu tür sitelerin uygulamalarının hepsi birer merkeziyetsiz Ponzi sistemidir. O yüzden bu tür sitelere yatırımlarınızı yaparken kesinlikle her zaman dikkatli olun ve kesinlikle kendi hür iradenizle özel araştırmalarınızı yapmayı unutmayın. Çünkü dediğim gibi bu sistemlere yatırım yapıyorsunuz. Kendi paranızı koyuyorsunuz. Para kaybetmek çok kolay dostlar ama para kazanmak çok zor. O yüzden dediğim gibi kesinlikle araştırmalarınızı yapmadan bu sistemlere yatırım yapmayın. Ve kesinlikle YouTuber'lar bu siteleri tanıtıyor diye gidip de tüm paralarınızı bu sitelere yatırımlar yapmayın. Çünkü YouTuber'lar sonuçta bir kahin değil, bir tahminci değil. Sadece biz YouTuber'lar burada sistemleri tanıtan kişileriz. O yüzden dediğim gibi kesinlikle biz bir siteyi tanıttığımızda gelip burada tüm bakiyenizi bu sitelere yatırımlarınızı yapmayın. Önce bir araştırın. Eğer yatırım yapmayı düşünüyorsanız zaten kendi kararınız. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.